Merhaba arkadaşlar. Ee, hepiniz yeni bir videoya da e, hoş geldiniz. E, bugün genel olarak piyasalara e, bir bakacağız. Onu, onu e, inceleyeceğiz. Bakalım son durum itibariyle piyasalarda ne olmuş sizler için. E, bunları bir değerlendireceğim arkadaşlar. E, şöyle e, takipçilerim bilirler. Ben e, belirli dönemlerde aslında her hafta bundan sonra yapmak istiyorum. E, bu genel piyasalarda işte gram altın, dolar, euro, sterlin, e, borsa, İstanbul, bitcoin, gümüş, petrol vesaire bunlar ne olmuş, e, ne kadar artmış, ne kadar azalmış, hangisi birinci, hangisi sonuncu vesaire bunları değerlendireceğiz. Aslında bunlar bizler için, e, bizlerin yatırımlarına da e, bir yön vermiş oluyor. E, hangileri, e, hangi enstrümanlar düşük kaldıysa aslında onlara e, yatırım yapıyoruz ya da onlara bağlı e, fonlara veya e, diğer yatırım araçlarına yatırım yapma fırsatı buluyor bizler için. E, şu şekilde e, değerlendiriyoruz. E, ben yıl başından beri, yani iki bin yirmi dördün Ocak ayından beri bunları zaten kendim her gün tek tek piyasaya bakarak not alıyorum arkadaşlar. Gram altın işte bir Ocak'ta ne kadarmış, dolar ne kadarmış, euro ne kadarmış, sterlin ne kadarmış, Borsa İstanbul, bitcoin, gümüş, petrol vesaire. Bunlar bizim yatırım yaptığımız fonlara da aslında yansıyor. Ee, şöyle önce bir piyasalara bir genel anlamda bakalım. İşte Ocak bir itibariyle gram altın bin dokuz yüz kırk liraymış. Dolar yirmi dokuz doksan iki, euro otuz iki elli beş, sterlin otuz yedi seksen sekiz, Borsa İstanbul yedi bin altı yüz on liradaymış. Bitcoin kırk dört bin yüz seksen, gram gümüş yirmi iki nokta otuz iki lira, Brent petrolde yetmiş sekiz nokta seksen dört dolarmış. Şimdi bugüne geliyoruz arkadaşlar. Bugün otuz Mart iki bin yirmi dört ve son üç ayda arkadaşlar durum ne olmuş? Şöyle bir e, bakalım hep birlikte. Gram altın e, cumartesi pazara denk geldiği için fiyatlar aslında çok fazla değişmeyecektir. Cuma günü kapanış fiyatlarıdır bunlar. E, gram altın iki bin üç yüz yirmi iki liradan kapanış gösterdi ve Ocak bir itibariyle yüzde on dokuz nokta altmış dokuz bir artış gösterdi arkadaşlar.
E, burada gördüğünüz gibi diğer enstrümanlarla karşılaştıracağız bunları. E, dolar en yüksek seviyesini şimdiye kadar otuz iki nokta otuz yedi yapmış ama bugün itibariyle otuz iki nokta otuz dokuz e, gördüğünüz gibi bu yeşille işaretlerim zirveler arkadaşlar. Yani iki bin yirmi dört e, itibariyle zirve fiyatları. Gördüğünüz gibi gram altın zaten tarihi zirvesinde, yani en yüksek e, şu, şu gün itibariyle ve burada e, Brent petrolde tarihi zirvesinde arkadaşlar seksen yedi seksen altı. Burada neden bu yeşiller yok? Çünkü Borsa İstanbul ve Bitcoin'e bakacak olursak e, Bitcoin'in zirvesi yetmiş iki bin iki yüz doksan altı dolara kadar çıktı. Ancak şu anda düşüşte. E, Borsa İstanbul'da en yüksek dokuz bin üç yüz yetmiş dörtlere kadar çıktı ve şu anda dokuz bin yüz kırk iki. Evet, biz tek tek bakalım. E, dolar şu anda otuz iki nokta otuz dokuz, euro otuz beş nokta sıfır üç, sterlin kırk nokta doksan dokuz. E, Borsa İstanbul dokuz bin yüz kırk iki ile kapattı. Bitcoin altmış dokuz bin dokuz yüz yirmi dolarla kapattı. E, gram gümüş yirmi beş virgül doksan sekizde ve Brent petrolde seksen yedi nokta elli altı dolarla kapattı arkadaşlar. Burada e, şöyle grafik olarak da inceleyeceksek altını bir inceleyelim arkadaşlar. Burada iki bin yirmi üç Ocak ayında bir gram altın bin yüz otuz liraymış arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edelim arkadaşlar. Ne şekildeymiş, nereden, e, hangi fiyattan hangi fiyata geldiğine bir bakalım arkadaşlar. Çünkü bazı e, yatırım araçları için çok e, önem verilmiyor bazı yatırım araçlarına. Burada e, gördüğünüz gibi e, grafik bu benim kendi yaptığım. Bunların hepsinin grafiklerini zaten internet üzerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Ancak ben tek tek kendim bunları yazıyorum. <coughs> E, kendim belirliyorum arkadaşlar. E, dediğim gibi şu grafiği zaten siz internette bulabilirsiniz ama ben dediğim gibi kendim bunları tek tek not almaktan zevk alıyorum açıkçası. E, bu benim hobim gibi arkadaşlar. Aynı zamanda. E, Ocak'tan Şubat, Mart, Nisan vesaire buraya kadar gelmiş ve iki bin yirmi dört yılında da arkadaşlar hala yükselişte.
E, dolara bir bakacak olursak Ocak'tan on dokuz elli iken e, özür dilerim, e, şöyle yapalım. Şurada ocağı da gösterelim. Evet, Ocak on dokuz lirayken şu anda Mart'ta otuz iki otuz dokuza yükselmiş grafik. Gördüğünüz gibi aslında bütün piyasa araçları için e, aynı şey geçerlidir hemen hemen. Testere mantığı ama yukarı doğru bir testere mantığı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düş, çıkmış, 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 yatay seyretmiş, çıkmış, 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 çıkmış. Burada bazen çıkmış, bir daha çıkmış, düşmüş, tekrar çıkmış vesaire. Düşmeler, e, yükselmeler olur ama hep bir yukarı doğru yön vardır arkadaşlar. Euro'ya bakalım. O da Ocak'ta e, yirmi lirayken bu şekilde bir grafik gördüğünüz gibi. Pound'a bir bakalım arkadaşlar. Pound da Ocak ayında yirmi üç liraymış. Yani sterlin ve şu anda kırk nokta doksan dokuz. BIST yani Borsa İstanbul'a bir bakalım. beş bin üç yüz elliymiş. İnişleri çıkışları görüyorsunuz arkadaşlar. Çıkmış çıkmış çıkmış, inmiş, çıkmış çıkmış gibi yukarı doğru bir hareket var. Ne kadar da inişli çıkışlı olsa sonuçta iki bin yirmi üç Ocak'ta beş bin üç yüz elli olan e, rakam şu anda dokuz bin yüz kırk ikilerde arkadaşlar. Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin yatırımcıları için Ocak iki bin yirmi üçte yirmi üç bin yüz yirmi olan rakam inişli çıkışlı bir seyirden sonra şu anda altmış dokuz bin dokuz yüz yirmide arkadaşlar iki bin yirmi dört itibariyle. Ee, evet. Gümüşe bir bakalım arkadaşlar. Gümüşte on dört yetmişmiş. Ee, iki bin yirmi üç Ocak ayında Şubat, Mart, Nisan, Mayıs derken şu anda e, görüyorsunuz iki bin yirmi dört Mart itibariyle yirmi beş doksan sekiz olmuş. Evet, Brent petrole bakalım. E, Brent petrol aslında çok büyük e, baskıyla birlikte müthiş iniş çıkışlar seyretmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ancak iki bin yirmi üç Ocak ayında seksen e, dolarken e, geldiğimiz noktada seksen yedi elli altı, aslında çok da fazla yükselmediğini, çok büyük derecede baskılandığını burada görebiliyoruz arkadaşlar. E, fiyatı halen çok uygun diyebilirim. E, fonlar içerisinde, petrol fonlarında zaten bir tane var arkadaşlar. E, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte fiyatının çok ucuz kaldığını buradan görebiliyoruz arkadaşlar.
Gümüş de keza öyle. Tekrar bakalım, on dört yetmişten yirmi beş doksan sekize gelmiş ancak hala e, güzel. Evet, şimdi günlük e, fiyatlarımıza geri dönecek olursak e, dolar e, dediğim gibi e, Ocak ayından iki bin yirmi dört Ocak ayından itibaren yüzde sekiz nokta yirmi beş artmış. Euro yedi nokta altmış iki, sterlin sekiz nokta yirmi bir artmış arkadaşlar. E, Borsa İstanbul dokuz bin yüz kırk iki lira şu anda ve Ocak ayından itibaren, Ocak bir itibariyle iki bin yirmi dört yüzde yirmi nokta on üç artmış. E, Bitcoin yüzde elli sekiz nokta yirmi altı ile aslında tüm yatırım araçları içerisinde şu anda açık ara e, fark atmış durumda arkadaşlar. Düşmesine rağmen, düşüş göstermesine rağmen arkadaşlar. Evet. E, gümüş e, yine Ocak ayının e, biri itibariyle yüzde on altı otuz dokuz. Burada son üç ay yazıyor gördüğünüz gibi. Son üç ayın toplamı bu yüzdeler arkadaşlar. yüzde on altı nokta otuz dokuz ve petrol yüzde on bir nokta sıfır altı. Şimdi aylık genel bir analize gelecek olursak arkadaşlar, iki bin yirmi dört Ocak sonu itibariyle e, Şampiyonlar Ligi diye sıralıyorum ben bunu. Borsa İstanbul yüzde on bir nokta altmış iki ile birinci sıradaymış arkadaşlar. Evet, en çok Ocak ayında artan Borsa İstanbul olmuş. Ee, Şubat sonu itibariyle ikinci sıraya düşmüş ve e, artmasına rağmen ikinci sıraya düşmüş ve yirmi nokta seksene düşmüş ve şu an Mart sonu itibariyle yirmi nokta on üç ile yine ikinci sırada en çok artanlar arasında arkadaşlar. Ee, yine e, Ocak e, ayındaki durumlar böyle. Birinci Borsa İstanbul, ikinci Brent Petrol üç yirmi iki ile artmış. Daha sonra altın artmış Ocak'ta bir nokta sıfır dört, pound e, yani sterlin sıfır nokta on altı, dolar sıfır nokta on bir, euro sıfır nokta on, gümüş eksi sıfır nokta on dört, yani Ocak ayında hiç artmamış ve ekside kapatmış ve Bitcoin de öyle. Şubat e, ayına geldiğimizde Şubat sonu itibariyle Bitcoin birden en üst sıraya almış arkadaşlar. yüzde otuz altı nokta yirmi dört ile e, arkasından hemen Borsa İstanbul gelmiş. yüzde yirmi nokta seksen ile altın beş altmış yedi, Brent petrol dört altmış dört, pound dört otuz beş, dolar dört otuz bir, euro üç doksan üç ve gümüş bir nokta doksan yedi artmış. Şimdi biz Mart sonu itibariyle aslında bizim için en önemli kısım bu kısım.
Bitcoin e, iki bin yirmi dört Mart sonu itibariyle aslında en çok e, kazandıran, en çok getiri e, veren enstrüman olmuş, yatırım enstrümanı olmuş. elli sekiz, elli sekiz nokta yirmi altı ile. Evet. Arkasından hemen Borsa İstanbul düşüşe rağmen, tabii Bitcoin'de, Borsa İstanbul'da düşüşlere rağmen diğer enstrümanlar arasında en çok kazandıranlar olmuş. Ee, ve e, uzun vadede arkadaşlar, biraz önce aslında grafiklerin de inişli çıkışlı olmasına rağmen uzun vadede hep e, yukarı doğru, yukarı yönlü hareketler çizdiğini öngörüde bulursak, e, bulunursak e, bunlara e, düşük kalanlara her zaman benim söylediğim gibi düşük kalanlara yatırım yapmak çok mantıklı görünüyor. E, Borsa İstanbul'da dediğim gibi Mart sonu itibariyle en çok kazandıran yatırım e, aracı olmuş. Hemen arkasından altın geliyor arkadaşlar. yüzde on dokuz nokta altmış dokuzla diğer ikisini de karşılaştırdığımız zaman aslında hala düşük kaldığını gö- e, görebiliyoruz arkadaşlar. Hala yükselişine devam edecek gibi görünüyor altın. Tabii ki şu anda en yüksek zirve, tarihi zirve fiyatında, buralardan alınmaz tabii ki ama her düşüş alım fırsatı için uygundur diyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Gümüş aynı altın gibi, hatta aynı petrol gibi arkadaşlar, çok büyük baskıda e, ama sanki o baskıyı kırmış gibi görünüyor. E, Ocak ayında eksi sıfır nokta on dört verirken birden yüzde on altı nokta otuz dokuz bir getiri sağlamış iki ay içerisinde arkadaşlar. Evet. E, petrol de dediğim gibi böyle. Dolar, e, euro, pound ve euro'nun yüzde artışları da böyle. Aslında burada bir yorum daha getirmek istiyorum arkadaşlar. Dolara, e, pound'a yani sterline ya da euro'ya yatırım yapanların aslında neler kaybettiğini, bunlara yatırım yapılmaması gerektiğini ben aslında zaman zaman söylüyorum. Kağıt hiçbir paraya yatırım yapılmaz arkadaşlar. Çünkü bütün kağıt paraların basılma olasılığı var. Basılabilme olasılığı var ki bu olasılık çok güçlü. Her ülke bunu yapıyor arkadaşlar sıkıştıkları zaman. Onun için de doların, pound'un, euro'nun herhangi bir e, kağıt paranın e, enflasyona karşı ezilme durumu var. Çünkü basılabiliyor arkadaşlar. Basıldığı zaman E, zaten enflasyon yaratıyor ve bunlar düşüşe geçiyorlar. Bunlar düşüşe geçtiği zaman da zaten diğer enstrümanlar mutlaka yükselişe geçiyor. Altın gibi, gümüş gibi, diğer kıymetli madenler gibi, petrol gibi vesaire. Ee, onun için e, bunlar tabii ki e, kazandırır. Gördüğünüz gibi mesela Ocak ayından beri yüzde sekiz nokta yirmi beş kazandırmış. Evet, ama diğer araçlarla, diğer yatırım enstrümanlarıyla e, karşılaştırdığımız zaman getirileri gördüğünüz gibi çok az kalıyor arkadaşlar. E, bunu e, söylemek istedim. Evet, e, bu şekilde bir analiz yapmış oldum bugün. Hangi enstrüman ne kadar artmış? Ben bunları e, her hafta artık sizler için paylaşacağım. Her hafta sonu durum ne olmuş onları en azından burada paylaşacağız. Sonra bunları gördüğünüz gibi aylık olarak paylaşacağım. Sonra da yıllık olarak sizlere aktaracağım. Burada tekrarlamak gerekirse iki bin yirmi üçün genel olarak Şampiyonlar Ligi şampiyonu birinci sırada Bitcoin yüzde seksen üç artmış arkadaşlar. Bunu aynı şekilde iki bin yirmi dörtte de aktaracağız. Bakalım iki bin yirmi dörtte hangi e, enstrüman birinci, hangi enstrüman sonuncu olmuş. E, daha sonra da tüm yıllara bunu yayacağız arkadaşlar. Yani iki bin üç, yirmi dört, yirmi beş böyle bu şekilde gideceğiz. E, ve hem günlük burada, hem aylık, hem de yıllık, hem de tüm yıllar için genel bir bilgimiz olacak. Hep birlikte bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi üçün ikinci sırada e, zirvede e, bitiren ise altın olmuştu. Bitcoin'in hemen arkasından arkadaşlar. E, en çok kazandıran yatırım araçlarından ikinci sıraya yer almıştı. Hemen arkasından yüzde altmış bir ile pound, hemen arkasından yüzde altmış ile euro, yüzde elli üç ile e, dolar, yüzde elli ile gümüş, yüzde otuz altı ile e, Borsa İstanbul e, ve e, hiç kazandırmayan bir Brent petrol vardı arkadaşlar. Hatta eksi bir nokta o civarlarda bir e, eksi de getirmişti. iki bin yirmi dörtte bakacağız. iki bin yirmi dördün sonunda da buraya bir notlar alacağız. Bakalım ne olmuş arkadaşlar. Ee, yine burada tekrarlamak gerekirse e, pound, euro ve doların e, Bitcoin ve altının altında kaldığını buradan yine görebiliyoruz. Gümüş, Borsa İstanbul ve petrolünde düşük kaldığını görebiliyoruz. Yatırım, gerçek yatırım, uzun vadeli yatırım mantığına göre e, iki bin yirmi dörtte artacak olanlar gümüş, e, Borsa İstanbul ve altın olacağını düşünüyorum. Brent petrolün de artacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. E, dediğim gibi e, daha düşük kalmış diğerlerine göre. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen e, beğenmeyi, özellikle yorum yapmayı, sizin yorumlarınız ve önerileriniz son derece önemli arkadaşlar benim için. E, bu, bu e, kanalı aslında birlikte büyütüyoruz. Paylaşmak dünyanın en güzel şeyi bence. Hem bilgilerinizi paylaşmak, hem önerilerinizi paylaşmak. Birlikte birbirimizin yanlışlarını, doğrularını daha da e, güncel e, hale getirip e, büyütmek, paylaşmak, geliştirmek e, beraber çok daha e, önemli arkadaşlar. Hepimiz e, bu bilgilerden, önerilerden vesaire e, nemalanalım arkadaşlar. Paylaşalım ve e, birlikte gelişelim diye düşünüyorum. O yüzden hem beğenmeyi, hem yorum yazmayı, hem de videoyu e, diğer kişilerle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Gerçekten çok önemli. Hepimiz için, herkes için önemli. Ben bu videoları bunun için çekiyorum arkadaşlar. Bu yatırım mantığı çok ama çok önemli arkadaşlar. Özellikle son zamanlar için önemli ama bütün dünya geneline, dünya tarihine baktığımız zaman bu ekonomik inişler çıkışlar her zaman olmuştur, her zaman olacaktır. Biz bu zamanlarda kendimizi en azından bu yüksek enflasyon canavarına karşı korumak ve bir tık da yukarı çıkmak için bunları yapıyoruz. Finansal özgürlük için bunları yapıyoruz. Daha sonra ki ben çok fazla artık eskiye e, dönebileceğimizi, e, ekonomik olarak çok düzeleceğimizi, çok fazla düzeleceğimizi düşünmüyorum. Onun için e, belki bir kısım düzelebilir. Bundan daha iyi olabilir belki. Ama e, biz finansal özgürlüğümüzü garanti altına almamız için bu yatırımları mutlaka yapmalıyız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.